Tamam, bu park yapıyor hocam.
Evet, şimdi park yapıyoruz. Birinci vitesi al. Yarım debriyajda kal.
Aldım hocam.
İstop etmeden gidelim. Şimdi ne yapıyoruz? Buradaki parkımız daha farklı. En öne gidelim.
Tamam hocam.
Burada 3 tane dubamız var. Duralım. Şimdi geri vites aldın. Mesafen ayarlı güzel. Mesafen bir kol boyu yeterli. Şimdi birinci duba değil, ikinci duba değil, üçüncü dubayı hemen omuz hizamıza alacağız ve duracağız.
Tamam hocam.
Gel bakalım daha. Tamam. Kaçırmaman gerekiyor bunu, tamam mı? Omuz hizanda olması gerekiyor. Minik bir şey öne gitmen gerekiyor. Sınav esnasında aynı şey değil ama bunu kaçırmadan durman gerekiyor, tamam mı?
Tamam hocam.
Burada omuz hizanda durduğu an, omuz hizana geldiği anda duracaksın.
Tamam.
Kaçırmayacaksın. Tam sağ yapıyorsun direksiyonunu. Gel bakalım geri. Geri vitestesin. Evet. Direksiyonunu oynatmıyorsun. Buradan bakıyoruz. Dubamızı rahatlıkla geçiyoruz, değil mi?
Evet hocam.
Buradan da dubaya değmiyoruz ve şu an bugün de sınav var.
Değmiyoruz hocam.
Gerçekten bu sınav dubaları bunlar. Bu aynamız birinci dubanın yanına geldiği zaman duracaksın, tamam mı?
Tamam hocam.
Gel bakalım. Geldi mi?
Geldi hocam.
Bir tık. Evet, geldi. Ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu hemen düzlüyoruz. Tamam, düzledik. Ve geri geliyoruz. Omuz hizan ikinci dubaya gelene kadar.
Tamam hocam.
Gelsin. Omuz hizan ikinci dubaya geldiği anda durdun ve parkın bitti.
Tamam. Evet.
Çıkış için düz bir şekilde ilerliyorsun. Yine aynı şekilde aynan birinci dubaya gidiyor. Yan yana geliyor. Gelsin. Bir tık daha. Geldi mi?
Tamam hocam.
Şimdi ne yapıyoruz? Direksiyonu tam sağa çeviriyorsun.
Tamam sağ hocam.
Buradaki dubaya da çarpmadan rahatlıkla çıkıyoruz. Çıktığımız anda kendini düzelteceksin. Burnun düzelsin ve direksiyonu 1,5 tur tamamlamış oluyoruz. Tamam, parkımız bitti.